Orman yangınları, stratejik tesislerin e, yanması sonucu meydana gelen e, büyük yangınlar, yine petrol boru hatlarında meydana gelen yangınları söndürmek için e, daha önce olmamış bir tasarımla yeni bir ürün ortaya çıkarma süreci.
Yani şu anda böyle bir çalışma yok mu?
E, dünyada yok. Şu an bunu ilk e, Türkler, yani biz yapmış olacağız. Bugüne kadar yapılmış olan çalışmalarda genelde taşıma suyla, uçaklar içerisinde basılan basınçlı gazlarla yangınları söndürmeye çalışıyorlardı. Bu şekilde savaş uçaklarından atılan mühimmat şeklinde ve e, aerodinamik yapı olarak e, yangınlara e, bu şekilde hızlı bir şekilde e, ulaşabilecek, yangını yerinde söndürebilecek bir sistem henüz yok. Yani Türkiye'ye ait yerli, milli bir ürün.
Yani bunu savaş uçakları mı sadece atabilir?
Hayır, bunu insansız hava araçlarından, savaş uçaklarından, yolcu uçaklarından, e, herhangi bir hava platformundan atabiliyorsunuz.
Yani helikopterler atabilir mi?
Helikopterler de atabilir. Taşıma kapasitesiyle alakalı bir durum. E, yaptığımız bomba yüz seksen kilogram ağırlığında. E, atıyorum işte Sikorsky bir helikopter iki iki buçuk ton faydalı bir yükle kalkış yapabiliyor. Şundan sekiz adet atabilecektir. Bir yıl kadar bir tasarım süreci oldu, analiz süreci oldu, birkaç ay yapım süreci oldu. Ee, bunun yapım sürecinde Orman Müdürlüğü'nden, e, yedinci Anajet Üssü'nden e, yardım aldık. E, yani koordineli yapılan bir ürün. E, ürünümüz e, atıldığında üç yüz otuz altı metre çapında yaklaşık bin elli metrekare bir alanda e, yangını söndürme kapasitesine sahip her bir bombanın. E, yaklaşık sekiz bombayla bir e, uçağın kalktığını düşünürsek yangınlara hızlı bir şekilde e, sekiz bin metrekare kadar bir alanda e, müdahale edecek bir ürün. Testleri yapılmadı. Buradaki sürecin bitmesini bekliyoruz. Bittikten sonra e, birkaç adet daha prototip üretilip ilk testleri yapılacak.